Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar. Bugün on iki Şubat Cuma günü haftanın son işlem gününe tekrardan birlikteyiz. Bugün yine öncelikle haberlerimize bakacağız. Sonra ekonomik takvimi değerlendireceğiz. En sonda altın, dolar ve kripto grafiklerini inceleyeceğiz. Bakalım bugün neler varmış. Öncelikle A B D doları haftanın en zayıf majörü olarak önceki günde baskı altında tamamladı. Endeks geçtiğimiz gün içinde doksan üç yüz doksana kadar düşüş kaydettikten sonra gün sonunda Wall Street'in düşüşe geçmesiyle birlikte endeks toparlanarak doksan dört yüz ellide kapandı. Birazdan bunun teknik grafiklerini değerlendireceğiz zaten. D X Y'da destek bölgesindeyiz. Euro U S D bir nokta yirmi bir kırk bölgesinde haftalık zirvesini tazeledi. Sterlin dolar ise çarşamba günü oluşturduğu zirveden geri çekilerek bir nokta otuz sekiz bölgesinde kapattı günü. Avustralya doları A B D doları tarafında ise günün en güçlü paritesi olarak seyrettik. Gün içinde sıfır nokta yetmiş yedi yetmiş bir seviyesine yükselerek son iki haftanın en yüksek zirvesini oluşturduk O S I tarafında. Ons altın, e, gün içinde bin sekiz yüz otuz üç desteğinin kırılmasıyla birlikte satış baskısını yükseltti. Fiyat bin sekiz yüz yirmi beş dolar bölgesinde günü tamamladı ve Şubat sekizden beri en düşük seviyesindeydi. Petrol fiyatları ise geçtiğimiz günü satıcılı tamamladı. Direnç üzerinde ayı mumları kapandı. Gün sonunda W T I elli yedi nokta seksen sekiz, Brent altmış nokta seksen dört seviyesindeydi. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Biden'ın ekonomik destek paketinin Şubat ayı sonuna kadar tamamlanmasını beklediğini söyledi. İngiltere'de ise yetkililer yeni tür Covid on dokuz virüslerinin aşıların etkisini azaltabileceğini açıkladı. Bu da, e, piyasadaki gerginliği birazcık, e, yükseltti diyebiliriz. Ekonomik takvim tarafında ise bugün saat onda sterlin tarafında bir gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek, yıllık veri, dördüncü çeyrek. Sonrasında tekrardan saat onda, e, pound tarafında imalat üretimi, e, tek bu sefer çeyreklik gayri safi yurt içi hasıla, e, aylık gayri safi yurt içi hasıla ve sonrasında ruble tarafında faiz oranı kararı açıklanacak saat on üç otuzda. En son saat onda tekrardan A B D federal bütçe açıklamaları yapılacak. Dolayısıyla bugün saat onda pound çiftleri ufaktan hareketlenmeye başlayabilir. Öğleden sonra, e, ruble karşıtlarında işlem yapıyorsanız onlara dikkat edebilirsiniz diyelim. Onun dışında ekonomik takvim çok hareketli değil. Bu şekilde haberler tarafını tamamladığımıza göre inceden bir grafiklerimize doğru geçelim. Öncelikle altından bir başlayalım. Bakalım altın ne durumda? Şöyle bir günlükten yaklaşalım öncelikle. Ee, geçtiğimiz, e, hafta başından beri dört gündür kısa vadeli bir geri çekilmedeyiz. Ben, e, gri ile taralı bölgede bir direnç testi oluşturduktan sonra düşüşün daha yüksek ihtimal olduğunu düşündüğümü belirtmiştim. Ee, önceki sekiz saat içerisinde de bu düş-, düşüşle karşılaştık. Fiyat bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyesindeki bahsettiğimiz kritik destek bölgesi altında mum kapattıktan sonra düşüşe devam etti. Şu anda Fibonacci yüzde elli seviyesindeyiz. Aşağı yönde bin sekiz yüz on iki dolar, bin sekiz yüz on dolar seviyesine kadar, şu bölgeye kadar bir oyun alanı hala bulunmakta. Şu bölgede. Eğer ki bu bölgenin altına düşersek bin sekiz yüz ve bin yedi yüz seksen dokuz seviyelerine kadar destek testi gelebilir aşağı yönlü ki satış baskısı da yüksek altın tarafında şu anda. Birazdan grafiklerde göreceğimiz üzere dolar endeksi de zaten ufaktan bir toparlanmaya başladı aslında destek bölgesinde. Ee, önümüzdeki bir iki saat içerisinde altının yönü ve e, dolar endeksinin yönü net bir şekilde belli olacaktır. Ben altın tarafında biraz daha aşağı yönlü bir hareket bekliyorum gün içerisinde. Belki sonrasında taralı bölgeden dönüş olabilir. E, dolar tarafına da birazdan bakacağız. Şimdi burada değerlendirmemiz gereken şey günlük grafikteki nokta hala aralığın yani kanalın ortasındayız. Ancak alt taraftayız. Negatif bölgedeyiz. Bu bölgede kısa vadede fiyat bir toparlanmaya çalıştı ama buradan reddedildi. Dolayısıyla buradan gelecek satış baskısı beklediğimizden daha yüksek olabilir. Fiyatın aşağı yönlü belki bin sekiz yüz dolara kadar falan bir hareketi gayet mümkün diye düşünüyorum şu anda. Fikrimin değişmesi için fiyatın tekrardan bu en son kıramadığı direnç bölgesine, gri ile taralı yukarıdaki bölgeye bin sekiz yüz otuz sekize geri gelmesi lazım. bin sekiz yüz otuz sekiz üstünde dört saatlik mum kapatması gerekiyor. Ee, alıcıların tekrardan avantajı ele geçirmeleri için. Şu anda satıcılar baş, baskın. Şu bölgede açığa satış işlemi e, mantıklı olabilir demiştim hafta başındaki analizlerde. Eğer ki böyle bir işlem elinizde tutuyorsanız hala tutabilirsiniz. E, stopları kâra çekebiliriz şu bölgelere. Aşağıda dediğim gibi altın oran bölgesi var. Altın oranın altına kırarsak onun altında bin sekiz yüz psikolojik destek, bin yedi yüz seksen beş ve bin yedi yüz seksen dokuz bölgesi e, tarihi destek olarak fiyatı beklemekte. Ben aşağı yönlü hareket ihtimalinin e, kısa vadede daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Satıcılar baskın gibi görünüyor. Bakalım neler olacak. Altın tarafını bu şekilde tamamlayalım. Dolara atlayalım. Dolar endeksi ne durumda bakalım. Önceki günü iki gün ard arda destek bölgesinde doksan üç yüz on desteğimizde çekiç mumuyla kapattık. Ancak çekiç mumu negatifti. Bu da, bu da bu bölgede alışların olduğunu ancak o kadar da güçlü olmadığını söylüyor. Kısa vadede şu anda şöyle bir saatlik grafikten incelersem daha kolay görebiliriz. Şu bölgede son iki gündür geçemediğimiz direnç bölgesindeyiz. Şu anda tam olarak şu bölgedeyiz. doksan dört yüz altmış bölgesi. Fiyat kısa vadede yukarı yönlü bir kırılım yapmış gibi görünmekte. Ancak bu kırılımda destek testi onaylanmadı. Birazcık daha işlem hacmine ihtiyacı var. Kısa vadede eğer ki bu doksan dört yüz elli seviyesindeki destek çalışırsa yukarı yönlü işlemler kazançlı olabilir. Dolar endeksinde doksan altı yüz otuz seviyesine kadar kısa vadede yükseliş imkanı var. Onun üstünde doksan yedi yüz bölgesinde majör direnç bölgesi var.
E, bu bölgeyi yakından takip edelim. E, yükseliş e, hareketi sergileyen boğa mumları gördüğümüzde doksan beş yüz ve üzerinde mum kapatmaya başladığımızda alış yönlü işlemler değerlendirilebilir. Öte yandan bu bölgenin aşağısı, yani doksan dört yüz kırkın aşağısı tehlike bölgesi, tekrardan aralığa geri dönüş yaptığımızın sinyalidir bu. Ee, en son yatay trendimizin olduğu bölgenin altında kalmamamız gerekiyor. Kalırsak çünkü doksan üç yüz ona çekiliyor fiyat. Daha önceki e, üç seferde gördüğümüz gibi bunu. Bu noktaya dikkat edelim. Aşağıda doksan dört yüz kırk, yukarıda doksan beş yüz bölgeleri önemli dolar endeksinde. E, zaten dolar endeksi toparlandıkça e, yukarı yönlü ivme en azından o doksan altı yüz otuz ve doksan yedi yüz bölgesine kadar tekrardan bir e, geri çekilme başladığında e, altın tarafındaki düşüşün de hızlandığını göreceğimizi e, bekliyorum ben. Böyle bir beklentim var. Dolayısıyla dolar yükseldikçe altın düşecektir diyebiliriz. Bu şekilde D X Y dolar endeksi grafiklerinde haftanın son gününe girerken kapatalım. E, kriptoya atlayalım. Öncelikle bir Bitcoin'e bakalım. Bitcoin ne durumdaymış? Dünkü analizde de Bitcoin'den bahsetmiştik zaten, artık standart oldu Bitcoin. Şu bölgelerdeydik yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şurada gri ile taralı bölgenin üstüne mum kapattığımız takdirde alış yönlü işlemler değerlendirilebilir demiştik. Ee, öyle de oldu. Güzel bir şekilde bir yükseliş seyrettik. Ee, yaklaşık kırk altı bin dolar seviyesinin üstünde mum kapattıktan sonra kırk sekiz bin sekiz yüz yetmişe kadar güzel bir yükseliş dalgası seyrettik. Öte yandan burası bir saatlik grafikte ve dört saatlik grafikte hala momentum negatif uyumsuzluğu devam etmekte. Ee, belki biraz daha zaman gerekmekte bu negatif uyumsuzluğun çalışması için. Ben en azından bir tane daha yukarı, yukarıya yönlü bir dalga bekliyorum. dört saatlik grafikte bir mum belki. Ee, bir saatlik grafiklerde de şu ana kadar fiyat çok da satış baskısının yüksek olduğunu yansıtmamakta. Şu bölgeden, yani doksan kırk sekiz beş yüz elli bölgesinden satış baskısı yüksek, fiyat burada e, direnç testini iki kere reddetti. Aşağı taraftaysa kırk altı sekiz yüz seksen, şu an bir saatlik grafiklerdeyiz. kırk altı sekiz yüz seksen desteğinde bir e, alış hacmi mevcut. Fiyatın ben kısa vadede yukarı yönlü çıkmasını bekliyorum. En azından bir test daha gelecektir. E, ancak orta vadede e, biraz daha belki elli bine bir test yaptıktan sonra e, geri çekilme başlamasını bekliyorum. Şöyle günlük grafikten baktığımızda çünkü şu yükselişin daha geri çekilmesini hiç görmedik. E, ve altın oran bölgesi şu anda kırk bir bin yedi yüz seviyesine kadar çıkıyor. Bakalım gün içerisinde izleyelim. Bence elli bine kadar falan bir yükseliş mevcut olabilir. E, ama bir yandan da ben artık e, zirveden almak istemediğim için e, herhangi bir şekilde alış pozisyonu aç, e, açarsam pozisyon boyutunu küçültmeye başladım. Onu da belirteyim size çünkü biraz, birazcık riskli olduğunu hissetmeye başladım piyasanın şu anda. E, o yüzden tutumlu davranmaya çalışıyorum diyebilirim Bitcoin tarafında.
Şöyle dört saatlik grafiğe son bir kez de bakayım kapatmadan önce. Aynen. E, tam olarak benim aklıma takılan nokta şuradaki negatif e, fiyat, fiyat ve indikatör uyumsuzluğu. E, ancak daha yeteri kadar vakit geçmedi bu bölgede. Biraz daha zaman geçtikten sonra aşağı yönlü bir kırılım belki bekleyebiliriz. Şu trend desteğini izliyorum yakından. O trend desteğinin kırılımını takip ediyorum. O noktada belki açığa satış işlemleri bile düşünebilirim böyle orta vadede ama kısa vadede dediğim gibi biraz daha böyle yukarı eğimli yatay trende veya e, uyumsuzluk olmasına rağmen kısa vadeli yükseliş dalgalarına devam edebiliriz. Hani böyle bir beklentim var. Karmaşık sinyaller veriyor şu anda fiyat biraz ama bakalım neler olacak. Ben daha elli bine e, değdikten sonra düşeceğimizi düşünüyorum. Böyle bir beklentim var. Bakalım. Bu şekilde Bitcoin'i kapatalım. Ufaktan bir Ethereum'a değelim. Ethereum'da neler olmuş görmeyeli. İkili tepe formasyonu oluşuyor gibi görünmekte dört saatlik grafiklerde. Negatif momentum uyumsuzluğu var bir önceki dalgadan bu yana. Ancak bunun üçüncü dalga olduğunu varsayarsak beşinci dalga yeteri kadar uzun değil. Burada da aynı Bitcoin gibi küçük bir yükselişten sonra daha güçlü bir geri çekilmenin gelmesini bekliyorum ben. Belki tekrardan bir zirve testi yaptıktan sonra satış baskısının artması beklenebilir diye düşünüyorum ama bir düzeltme vakti geldi gibi geliyor bana. Hafta sonu olacak fiyat hareketini yakından takip edeceğim. Özellikle Ethereum tarafında. Şu en son oluşturduğumuz zirve olan bin sekiz yüz dolar üzerinde pek fazla tutunamıyoruz. Çünkü şu ana kadar fiyat deniyor deniyor ama her seferinde reddediliyor gördüğümüz üzere. Fiyatın kendi bu noktanın bin sekiz yüzün üstüne atması gerekiyor. Burada net bir şekilde artık dört saatlik mum kapatırsak, artık hacim de birazcık yükselirse fiyat kendini yukarıya atabilir. bin dokuz yüz seksen birdeki Fibonacci seviyesine kadar bir yukarı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Dediğim gibi ama onun için bin sekiz yüz üstünde böyle biraz daha güçlü ve hacimli mumlar görmek istiyorum. Ondan sonrasında alış yönlü işlem değerlendirebilirim. bin dokuz yüz seksen seviyesine kadar. Öte yandan az önce bahsettiğim negatif uyumsuzluktan ve ikili tepe formasyon olasılığından kaynaklı olarak bir aşağı yönlü beklentim de var. Dikkatli davranıyorum şu anda. Kırılıma göre işlem yapacağım. Önceden sadece dirençte diye işleme girmiyorum mesela. Sadece dirençte diye işleme girsem satış yönlü işlem açmam gerekirdi ama o da mantıklı olmaz şu anda. Yani daha kırılmadık çünkü. Eğer ki açığa satış düşünmek isterseniz de bin yedi yüz beş dolar aşağı yöndeki kritik nokta. bin yedi yüz beşin altında şöyle bin altı yüz doksan seviyesinde falan dört saatlik mum kapattığımız takdirde açığa satışlar değerlendirilmeye başlayabilir diyebilirim. E, aşağı yönde bin altı yüz kırk bin beş yüz yetmiş bölgelerinde tarihi destek bölgelerimiz var. Onlar da ikinci kafamın arkasındaki plan. Onu da anlatmış olayım. Hafta sonu falan şimdi fiyat terse düşerse orada da ne yapacağımızı bilelim. Diyelim bu şekilde. E, kapatmadan ben bir de dünkü DAX otuzun son haline bakmak istiyorum. Dünkü analizimizden sonra neler olmuş? Herhalde çoğu kişi DAX trade ediyor. Çünkü bir DAX e, yorumu yaptık. E, çok fazla teşekkür eden falan oldu. E, bu kadar talep varsa böyle daha fazla bakayım diyorum ben en azından. Madem bu kadar işlem açıyorsunuz. Yalnız kalmayın işlemlerde. E, DAX otuz tarafında dünkü analizimizde şu bölgelerdeydik yanlış hatırlamıyorsam.
Kısa vadede benim beklentim e, şu e, on üç bin dokuz yüz kırk beş seviyesi üstünde mum kapandığında e, önce on üç bin dokuz yüz seksen beşe sonrasında on dört bin on beş seviyesine kadar bir yükseliş bekliyordum. E, geçtiğimiz gün içerisinde iki seviyeye de ulaştık mum kapattıktan sonra. E, kısa vadede fiyatın şurada on üç, e, on dört bin kırk seviyesinde güçlü bir e, direnç ile karşılaştığını görebiliyoruz düşük zaman diliminde. E, on dört bin kırk diyelim tam tutarlı olmak gerekirse. Bu bölgede ikili tepe e, oluşturduktan sonra kısa vadede bir geri çekilmeye başladı. Şöyle on beş dakikalık grafiklerden baktığımda satış baskısının biraz yüksek olduğunu görebiliyorum ama daha tam karar vermiş de değil. Hala e, fiyat hareketi hacimli değil. E, yaklaşık böyle bir saat sonrasında falan e, tam piyasa açılışı ile birlikte e, güçlenir diye düşünüyorum. E, izlememiz gereken nokta yakında e, on üç bin dokuz yüz altmış beş seviyesi şurada. Bu, buranın altında mum kapanırsa ben aşağı yönlü bir hareketin e, ihtimalinin yükseleceğini düşünüyorum. O zaman on üç bin sekiz yüz doksana kadar tekrardan bir e, düşüş görebiliriz. Şöyle bir saatlik grafiklerden bakmam gerekirse gördüğünüz gibi şu trend direnci kırılmaya çalıştı. Ee, başta bir kırıldı gibi göründü ama mum çubukları pek hacimli değildi. Ee, karışık sinyaller çok fazlaydı. Dolayısıyla satış baskısı zaman içerisinde yükseldi. Hani şuradaki gibi güçlü mum çubuklarını burada göremediğimiz için buradaki direnç bölgesinin e, majör bir direnç olduğunu değerlendirebiliriz düşük zaman diliminde bile olsa. Ee, kısa vadede şu bölgedeki destek testindeyiz şu anda. Şu ana kadar işler iyi de görünmüyor. En azından böyle ya şunun gibi ya da şunun gibi uzun gövdeli bir e, onay mumu gerekmekte. Buradaki destek testinin onaylandığını varsayabilmek için. Ee, bu şekilde devam edersek ve dediğim gibi e, bu on üç bin dokuz yüz altmış beşin de altına sarkarsak açığa satışlar değerlendirilebilir. Çünkü o zaman trend desteğinin altına kırılmış oluyoruz. Trend desteği değil, tekrardan direnç olarak görev yapmaya başlıyor bu çizgi. Bunu da göz önünde bulunduralım. DAX tarafında işlem açtıysak eğer. Dün yaptığınız alışları yani bu bölgede zaten kapatmalıydık. Kapatmadıysanız şu anda stoplarınızı iyi tutun. E, çünkü girişin altına kay-, e, kayabilir eğer ki e, trend desteğinin altında durursak. Boşu boşuna kârdayken zarara geçmeyin diyeyim, uyarayım şimdiden. Bu şekilde DAX tarafında bitirebiliriz herhalde. E, günlük analizimizin ve haftanın son e, analizinin sonuna geldik. E, Pazartesi günü canlı yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Herhangi bir şekilde e, yapmamızı istediğiniz bir analiz olursa, herhangi bir geri bildirimimiz olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Haftaya görüşmek üzere.